<laughs> Bu sefer dikdörtgen mi bilemedim ama.
Bakayım bir.
Hadi bakalım.
Evet, bu sefer dikdörtgen. Kare aslında.
Aç bakalım. Ya bence Macintosh çıkacak bence. Macintosh. Macintosh.
Var mı sende Macintosh hanımefendi?
Çok güzel çıktı.
M. Bende de var. Macintosh. Bende Prenses Luna da çıktı.
Bu prenses ne Bedoş?
Kedi.
Cadent.
Kedi.
Uy kurban olsun baba. Aferin bebiş. Öbürünü de aç bakalım.
Bu da son hediyem. Aa, şunları ben koyayım karışmasın.
Aynı Lina, Lina gibi oldunuz ha. Ama Lina'dan bile daha çok hediyeleriniz oldu.
Gerçekten de değil mi?
Lina bu videoyu izlese sizi kıskanır. Ağlar.
Ağlamaz baba, o kadar. O kadar demek yapma.
Ne yapmayayım?
O kadar da olmaz baba.
Yoksa sen bir sarı pisik misin?
Macintosh. Macintosh.
Macintosh mu?
Ben bildim. Ben bildim. Ben bildim.
Aferin.
Ben bildim.
Koca Macintosh, koca Macintosh.
Şimdi oyuncak oyuncakları şuraya, Aylin'in oyuncaklarını şuraya dizin.
Sıra benimki de.
Oraya değil. Ber, bak Berfin'in koyduğu yere Aylin.
Tamam.
Oraya koy bebiş sen hepsini. Karışmasın sonra. Berfin oraya değil bebeğim. Televizyon ünitesine koy.
<laughs> Bayağı da bir oldu.
Tamam. Bir sürü oldu değil mi?
Benim yok mu?
Yerdeki var, tabii, var tabii ki bir tanem. Güzel kızım benim. Şimdi şey yapıyoruz. Yerde kullandıklarını kullanacaklarını al. Kutuları kullanacak mısın Aylin? Plastik kutuları atacak mısın?
Baba.
Hı hı.
Benimki nerede?
Plastik kutular da evleri gibi aslında bir
Baba çok üzülüyorum.
Buyurun hanımefendi. Aç bakalım. O birincisi. Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Halimden daha hızlı mı açıyorum?
Tamam, hızlı açmanın bir önlemi, anlamı yok aşkım. Yavaş aç, yavaş aç bir tane.
O ne? Yine aynısı mı?
Bakalım ne çıkacak ona. Bebeğim aynı açsana onu. Alttan bas. Bas alttan. Alttan bas. Öyle değil bebişko. Ver bana göstereyim. Bak şöyle bak.
Bakın elim pony oldu.
Şöyle. Bak dur bak. Bak bebiş bak böyle ya. Bak böyle ya. Bak buradan basınca hop gördün mü?
Ben basacağım. Ne çıkacağını merak ediyor musun?
Hı hı.
Biz de merak ediyoruz.
Sen ne de?
Şarkı.
Ne bu?
Şarkıcı pony.
Altını tak, altı kaybolmasın.
Nerede? Bu mu?
Evet.
Bu.
Bak orada açma, karışmasın birbirine bir tane. Sen gel burada aç. Berfuş. Aylin zaten o plastik kutuları istemiyormuş. Ama onlar onların evi Aylin. Bence atmasan daha iyi olur bebiş.
Hı.
Kaldırdım ben.
İstemiyor musun?
Ben kaldırdım.
Deme.
İyi, kaldırdın mı sen onunkileri? Tamam. Buyurun Berfin Hanım, ikinci hediyeniz.
Hmm. Ay düştü.
Kağıdını istiyor musun?
Evet. Hemen çok heyecanlıyım. En güzel tarafı bu önden açmak. Hmm.
Hediye paketi açma uzmanı olmuşsun Berfin. Öbür taraftan bas. Öbür taraftan bas. Heh, oradan bas. Yukarıdan bas. Aferin. Ver göstereyim aşkıma. Bak şöyle bebişim. Bak şöyle tutuyorsun ya. Şuradan bastım mı olmadı mı hemen çeviriyorsun. Alttan basıyorsun. Hop gitti, gördün mü?
Ay Linden'deren. Ben içinden şunu.
Ama video çekiyorum aşkım. Böyle geç ki göreyim, yüzünü göreyim.
Applejack, Applejack bende var mı?
Yok.
Ve harika bir ev.
Aç bakayım Applejack'ini. Tam bu lazım değil.
Ha.
Şey, şu kağıdı güzel aşkım, o kağıdını koy.
Bak.
Bakayım. Aa, altı takılı mı? Takılı.
Burada.
Kutusunu da koy. Koy bunun içine. Koy kutunun içine. Kağıdını da koy bebişim.
En zor çıkan.
Evet. ikinizinki de çok zor çıkıyor. Koy.
Hı. Hı.
Üçüncüsünü al. Buyurun hanımefendi, üçüncü hediyeniz.
Beş tane mi?
Tamam. Dört tane sana, dört tane ona bebeğim.
Toplam kaç eder?
Sekiz eder.
Bir şey söyleyeceğim bak. Bende bir tane var bu ara. Bende bir tane. Neden gözlerin öyle?
Nasıl?
Göz böyle görünüyor.
Sana bakıyor bebeğim. Sen oturuyorsun, o da yukarı doğru bakıyor. Ama çekemiyorum ki ben seni videoya bebişkom.
Ben şöyle burada oturayım.
O saçı simli olanın ismi neydi?
Ne bileyim ben onu.
Aylin'e çıktı ya, sen söyledin ya. Aylin, o saçı simli olanın ismi ne?
Gözüm çok kaldı.
Şu mu?
Evet.
Şu.
Bak kağıtlardan bakın adına.
Evet.
Bunu Berfin söylesin bir de.
<laughs> İkiniz de bilmiyorsunuz değil mi?
Şu kağıtlarda yazıyor bak, pony kağıtlarında yazıyor.
Bence Berfin'in elindekinden ondan çıkacak. Bence. Ver bakayım kağıdını. Bu Twilight'lı bir şey, Luna'lı bir şeydi de Trixie Luna mıydı? Neydi, öyle bir şeydi.
Ha şey.
Bana da aynı. Ee,
Ya.
Ama daha
Neymiş ismi? Trixie Lunamon. Trixie Luna Moon.
Merhaba canım.
Koy bebeğim. Getir buraya getir. Buraya getir. Buraya getir. Karıştırma. Koy buraya. Aşkım koy buraya. Senin işin belli olmaz.
Ben de ben de ben de.
Al. Dördüncüsü.
Prenses Celestia çıksın.
Anam. Kusura bakma canım ya.
Prenses. Prenses. Hadi prenses. Ali prensesi bekliyor musun?
Bunlardan Prenses Salise çıkmıyor bebiş.
Nasıl?
Çıkmıyor.
Çıkar baba.
Yok çıkmıyor bir tane.
Baba çıkıyor.
Prens. Bebeğim çıkmıyor da. Hepsi çıktı sana çıkmıyor.
Kağıtları topladım.
Tamam ben toplarım. Ben toplarım.
Şunları. Şunları al baba.